Ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın, parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyumuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükutu öğüten, uçsuz bucaksız değirmen. içim muradına ermiş, abasız postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık olmuş dünya, sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim.